Otur. Otur oğlum. El ver. El ver.
Ne yapıyor bu çocuk ya?
Tut. Tut. Ulan şunun ikisini zeka yarışmasına falan sokacak olsak bizim oğlan turu penaltılarda falan geçer herhalde.
Tut tut. Vallahi Sezai, senin oğlan sanki başka familyadan aramıza yatay geçişle katılmış gibi. Alınmaca yok.
Yok lan ne alınacağım ya.
Sezai, bu düveni için düveyle çalışan araba mı yaptın yoksa sen? Sen konuyu tamamen yanlış anlamışsın ya. <laughs>
Kurban için şimdiden aldım Hilmi. Genç olduğuna bakma, bayrama kadar büyür bu Hollanda yine.
Hmm. Ulan yıllardır Türk futbolunda oturmayan altyapı sistemi kurban sektöründe tıkır tıkır işliyor. Adam kurban için Hollanda'dan genç yetenek getirmiş ya.
Yok lan bunların yerleri daha ucuz da bunun için süt de veriyor dediler. Bayrama kadar sütünü de içeceğiz.
Beraber mi içeceğiz?
Bakalım.
Hmm. Hilmi bunu beğendi. Sezai, senin bu yaptığının altyapıda yetiştirdiğin sporcuya antrenmandan sonra gidip ışıklarda cam sildirmekten farkı yok biliyorsun değil mi? Mevkisi ne lan bunun?
Sola çık.
Allah Allah. Nereden anladın ya?
Lan oğlum sola geç sola. Çitmesi pek sert bunun. Geçen gün böyle böğrüme vurdu. Eğir beylerim açıldı zannettim. Muhtemelen bunun mevkii sağ bek. <laughs> Ama sağması pek bereketli oluyor ya.
Çiftesi çok pek diyorsun yani. Hmm. Bakayım, bakayım. Bir şey değerlenmeden ucuza almak benim uzmanlık alanım. Ama ufkumu açtın Sezai. Teşekkür ederim. Hollanda yine. Arjen Robben'siz siz bir hiçsiniz oğlum hiç. Gerisi tırıvırı. Nerede o eski Gullitler, Van Bastenler, Rijkaard'lar? Kime diyorum? Holstein. Burunsa seninki de burun. Hadi mahcup etme beni köpek. Şöyle bütün havayı iyice bir içine çek. Aslansın, kaplansın sen köpek. Eğer ki bulursan akşama sana ziyafet var. Hadi, hadi. Bakayım dişi köpek bu ya. Erkek olsa şimdiye kadar bir sürü Rus arkadaş bulurdum buna. Da dişi köpeği erkek bulmak koydu birden Hilmi'ye. Rus dediysem de Sibirya kurdu ya. Kokla kokla kokla.
Hilmi hayırdır lan? Ne yapıyor?
Ham petrol arıyorum Targıt. Köpeklerin burnu iyi koku alır dediler. Ben de kattım önüme getirdim. Şimdilik üç tane çöp tenekesi buldum. Sandığımın aksine içinde çöp vardı. Hilmi'nin hep inandığı gibi. Aramak aranmaktan daha iyidir.
<laughs> Ya tamam Hilmi. Yani iyi koku alır da oğlum neyi aratacaksan onun eğitimini vermen lazım hayvana. Lan bildiğin sokak köpeği lan bu.
Bakayım. Evet bildin. Sokak köpeği. Üstelik bizim sokağın köpeği de değil. Kaptığım gibi eğittim Targıt. Hilmi eğer ucuza kaçacaksa eğitime hiçbir zaman karşı değildir. Buna tam yarım saat ham petrol nedir, neye benzer, kitaplardan okudum, anlattım, eğittim.
Sen ne anlatıyorsun Hilmi ya? Senin ne işin olur ki oğlum ham petrolle?
Aslında çok gizli bir iş Targıt. Söyleyemem. Ama sen iyi bir adamsın. Sana söyleyemeyeceksem kime söyleyeceğim ki?
Ya aman gözünü seveyim abi. Gizliyse bana söyleme. Durduk yerde başıma iş almayayım şimdi.
Hiç başına iş alma sen. Fakirsin, fakir kal. Eğer köpek gübresi lazımsa elli metre geride bir reyon açtım. Oradan al, parasını Getir bana.
Ha, yok canım sağ ol. Biz kendi gübremizi evde üretiyoruz. Tövbe tövbe.
Benim bu adamlara birini götürmem şart Targıt. Yoksa yeminimi bozmuş olurum. Lanetlenirim.
Ya Hilmi sen bu lanetti, gözdü, nazardı böyle şeylere hiç inanmazdın ya. Ne oldu? Hayırdır?
Nasıl inanmayayım ya? Nazar boncuğu fabrikam var benim. Çalışmak suç mu?
Ya Hilmi ben de burada dikilmiş iş güç yok seni dinliyorum ya. De hadi Hilmi ya tamam hadi git işine hadi.
Benim bu adamlara birini götürmem şart Targıt. Yoksa yeminimi bozmuş olurum. Lanetlenirim.
Tamam ulan anladık Allah. Demin de söyledin aynı şeyi.
Evet. Şimdi söylemem daha anlamlı oldu. Pekiştirme yaptım. Bir de böyle düşün. İşin gücün yok mu senin Targıt?
Yok.
Hmm. Hilmi'nin aklı fikri hep hinlikte.
Anne, altı üstü telefonla konuşacaksın. Ne diye hazırlanıyor?
Başka türlü role giremez, karaktere bürünemezdim. Şimdi rolüm hazırlandı.
Vallahi Kim Kardashian gibi olmuşsun ha.
Triplere bak ya.
Heh, çalıyor, çalıyor, çalıyor.
Alo. Ben köyden yeni kaçtım. İstanbul'una geldim. Diri, tutkulu, kişiliğiyle değil, dişiliğiyle öne çıkan bir genç kızım. Üç gündür sokaklardayım. E biraz da Feyyaz Uçar'ın evinde kalayım dedim. Tabii, her şey karşılıklı.
<laughs> Feyyaz evde yok hanımefendi. Ben eşiyim, buyurun.
Kadın zırlıyor, anladı kocasını elinden alacağımı.
O zaman kopart kafasını. Kopart çek.
Çok iyi gidiyorum, çok. Alo.
Feyyaz on gündür hastanede. Durumu çok kritik.
Ne? Ne hastanesi be? Hastanede diyor Feyyaz diyor. Feyyaz hastanede.
Ne hastanesi ya? Hangi hastane? Bak söyleyeyim, biz gelmeden ölmesin sakın ha.
Kalk.
Ne?
Kız ver şunu.
Sakın ölmesin, geliyoruz. Bir şekilde dikkatini çekmemiz lazım. Başka yere bakmasını sağlayıp etkisiz hale getirmeliyiz. Aa, şimdi morali çok bozulur. Bütün dünyayı yakası gelir. Olmaz.
Ne yapsak ya? Şu bizim karşı tesisatçıyı mı yaksak lan?
Hı. Oranın yandığını görünce canı çeker, o da burayı yakabilir. Olmaz.
Öyle sokağın ortasında çiftler öpüşünce erkekler bir döner bakar. Şey yapalım, ben Eda'yla öpüşeyim.
Aa, hayatta öptürmem.
Niye öptürmüyorsun?
Eğer sen Eda ile öpüşürsen ben de... Ee, Hilmi abiyle öpüşürüm.
Ne? Abi demeseydin bari ya.
Ne?
O zaman ben de şu teyzeyle öpüşürüm.
Ben de Turgut'la öpüşürüm.
Ya lan bu bir öpüşme muhabbet almış gidiyor. Ne öpüşmesi lan?
Ha? Ha? Yıkıldı koca çınar. Koşun.
Lan sen utanmıyor musun bizim Metin'le Ali abimizin dükkanını yakmaya?
Sen kimin başarısısın? Kim tuttu seni çabuk söyle.
Çok yüklenmeyin lan. Belki yarın bir gün lazım olur.
Siz karışmayın. Mahalleli size bırakmaz bu işi.
Sen yüzünden.
Ya kardeşim düşünce hemen adamın üstüne saldırıyorsunuz. Bir kişi de dükkan için bir laf etmedi be.
Oh! Ulan hiç dinç olmamıştım. Vurun ulan vurun. Oh! Zevk alıyor bir. Zevk alanı dövmem. Zevk almak isterim döverken.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada?
Aha da danışma.
Bize hemen Feyyaz'ın uçağın odasını göster kızım.
Tabii hemen söyleyeyim. Pardon ama oradan burası otel resepsiyonuna falan mı benziyor ha? Siz kimsiniz siz? Hasta yakını falan mısınız?
Yo değiliz. Hasta yakını olsak hasta herif kendisinden öğrenirdik zaten. Biz tanışmaya geldik.
Siz danışma değil misiniz? Danıştırın bizi Feyyaz'la.
Veremem kardeşim, veremem. Boşuna bana öyle harf oyunlarıyla sempatik görmeye falan çalışmayın. Hadi bakalım boşaltın şu tezgahın önünü. Hadi. Hala bakıyorlar ya, hadi.
Belirtme yalnız öyle gözlerini. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Yo.
Tamam o zaman.
Kadın bizi dövecekti.
Anne dur. Daha ilk dakikadan patladık. Nasıl bulacağız Feyyaz'ı koskoca hastanede?
Hmm. Hep filmlerden görüp imrendiğim numarayı yapmak bugüne kısmetmiş. <laughs> Bekleyin burada. Geliyorum. Kartal! Oğlum! Nerede lan bunlar? Mecburen adama kartal diyoruz ya. Duyan da matah bir şey sanacak. Ulan babası, madem kuş ismi vereceksin, şöyle saksan desene beline kazmayla giriştiğime. Kartal! Hilmi merakına yenilmedi ama en azından berabere kaldı diyelim. Neredesin acaba? Deniz! Deniz! Ne? Kaç! Lan sen kim oluyorsun da büyük Hilmi'yi bir ölümlüye denk görüyorsun? Hadsiz! Sen de biliyorsun. Biliyorsun gerçeği. Hepiniz öğrendiniz.
Ee, ben yirmi beş yıldır hiçbir şey öğrenemedim ki Hilmi Bey. Lütfen kimi neyle suçladığınıza dikkat edin. Feyza mıyım ben? Sesinizi bir an ben denize benzettim o kadar.
Fakir gibi değil mi sesin? Böyle onurlu, mağrur, zengin sever ama itaatkar. Anam! Bittim ben, bittim.
Yok ya, kapı kapalıydı. Sesin ondan bir tok geldi galiba bana. Hilmi Bey, acil bir emriniz yoksa ben odama çekiliyorum.
Odama?
He, orada kimse üzmüyor beni. Orada bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri yok. Ben varım. Duygularım var. İçimde taşıdıklarım var. Doğmamış güneşim nereden batsın, bırakın hayatım dağınık kalsın. Ceyhan Prensi Adana. Müsaadenizle.
Hilmi Bey! Hilmi Bey! Hilmi Bey! Geldiniz mi? Ben Birikmiş izinlerimden kullanmak istiyorum da Deniz hala ortalarda yok. Eğer izin verirseniz hastanelere ve polise haber vermek istiyorum. Derya Hanım'a sordum, o izin verdi. Hilmi Bey'e de bilgi ver dedi. Hadi Allah'a ısmarladık. Ben gidiyorum.
Feyza, Kartal çık dışarıya, çık. Size önemli bir duyurum olacak. Çocuklar, bildiğiniz gibi bazı üzücü olaylar yaşandı. Hayat kırbacını eline aldı, elem ve kederle sırtıma sırtıma çalışıyor. Ama ve lakin giden gitti, kalan kaldı. Bize de bu acıyla yüzleşmek düştü.
Öyle demeyin Hilmi Bey ya. Deniz dönecek.
Ne denizi lan? Okyanusu dönsen anay. Beş milyon dolarım gitmiş benim. Sen hala deniz diyorsun ya. Tabii siz de hazır bu adam para kaybetmişken haklı olarak havalara girdiniz. Ne korku kaldı gözlerinizde ne de saygı. Ben her şeyin farkındayım. Kendinizden bildiniz mi? Örselediniz.
Yok Hilmi Bey. Derya Hanım izin verdi. Yemin ederim öyle dedi.
Büyük Hilmi hep iftiharla şöyledir. Karakterli olacak kadar fakir değilim. Tamam kabul. Artık daha fakirim. Bu yüzden de karakterim biraz daha gelişti. Bir koç, bir sabancı, bir durgun değilim artık. Hilmi şimdi sizden nazikçe rica ediyor. Lütfen, bakın lütfen diyorum. Bana yardım edin ve Hilmi o eski güzel günlerine geri dönsün. Mahallenizin ve hayatınızın o büyük değerini koruyun. Milli bir başarı hikayesini heba etmeyin. Onu yeniden zepzengin yapın. Bir deniz her zaman merak edilebilir ama koca Hilmi kolay yetişmez. Kartal, sen gazetecilere git. Lansmanımız var, gelin de.
Baş üstüne.
Feyza, sen de şöyle gösterişli bir yer tut. Ben de yeme içme işleri için Derya'mın yanına gideyim. Çalışanlarım, lütfen yapın bu iyiliği. Değerli çalışanlarım, Hilmi'yi kurtarın. Yeniden büyük yapın. Hadi.
Ünlüler!
Ne ünlüsü lan? Büyük Hilmi! Büyük Hilmi! Büyük Hilmi! Anam ne oluyor ya bana? Fakir gibi hissediyorum. Hilmi bu duyguyu hiç sevmedi. Oh, iyi geldi vallahi. Kendim biraz iyi hissettim. En iyisi ben bu halde Derya'mın yanına gitmeyeyim. Eve gideyim. Tamam belki küveti parayla dolduramam ama böyle üstten akıtıp duş alırım. Evet. Bir de bir... Bir de bir... Söyleyemiyorum. Onu bile söyleyemiyorum. Ana! Size iyi. Size iyi. Size iyi. Allah. Ustan. Ustan nerede? Nerede? Türkçe bilmiyor galiba. Devurman varin. Bunu bilmiyorum olarak kabul ediyorum. Tamam. Size... Ana!
Lan Allah senin belanı vermesin Sezai. Yaşından başından utan. Ne yapıyorsun ya? Al şunu al. Ellerini sil. Ergen kopek.
Ağlıyordum lan.
Hmm, ben tamamen yanlış anlamışım ya. Ağlıyor muydun? Niye ağlıyordun peki?
Metin'le Ali'nin arabasını yapamadım Hilmi. Yapamadım, beceremedim.
Nasıl ya? Sen günlerdir orada araba yapmıyor musun? Ulan yoksa başka bir şey mi yapıyorsun sen orada? Hı?
Yok be oğlum işte. Onları yüzüstü bıraktım.
Kimleri?
Metin'le Ali'yi.
Niye?
Lan arabasını yapamadım onların diyorum ya.
Hmm. Konuşma duygusal olacak galiba. Ben şimdi çok duygusal konuşunca çenem ağrıyor. Çok duygusal dinleyince de kulağım ağrıyor. En iyisi ben gideyim. Ama sen devam et yani. Ama dinliyorum yani.
Üzüntüden kolları kalkmıyordur şimdi. Onlara hayal kırıklığına uğrattım. Beceremedim, anlıyor musun? Beceremedim lan. Üzüntüden kolları kalkmıyordur şimdi. Beceremedim.
Üzülmek. Nasıl bir duygu acaba? Hilmi hiç üzülmedi. Ama kulağım sende yani. Üzülebilirsin.
Ya Hilmi Allah aşkına ya. Allah aşkına.
Geç şöyle geç. Lütfen söylediklerimi subjektif değerlendirme. Benim bakış açımdan bak. Müessese para kazanana kadar işleri devraldım. İki kalem sildim, kâra geçmek üzereyiz. Bu kapı niye sürekli kapanıyor acaba? Hı?
Rüzgardan efendim.
O zaman önüne taş koyun da ekmek kapımız kapanmasın. Deniz, kapının önüne geç Tosun.
Emret olsun.
Bak şimdi izle. Bak. Hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Neden böyle boş geldiniz? Hoş gel... Lan ya sen nereye gidiyorsun? Bas geri bas. Alma bunları Deniz.
Ama Hilmi Bey insanları böyle obje olarak kullanmak doğru mu?
Ben onu zarf olarak kullanıyorum. Feyza, seni de soru işareti olarak kullanıyorum. Bu kız neden bu kadar iştahlı acaba? Yemekler ne kadar lezzetli. Ya dekor gibi ye şunu. Düzgün ye. Allah Allah. Bir bana su getirsin.
Hı. Yeni elemanınız getirsin. O her şeyin en doğrusunu yapar. Baş garson da oldu zaten. Hı.
Hangi yeni eleman ya? Kovdum ben onu. Hala anlamadınız değil mi? Sizi motive etmek için işe aldığım bir figürandı o. Kovdum gitti. Allah Allah. Ya da ben bu manyaklarla çalışamam diye istifa etti. Kim bilir?
Ya da biri haddini bildirmiştir. Kim bilir?
Ya da biriyle rekabet edemeyeceğini anlamıştır. Kim bilir?
Ya da yediği bir şey dokunmuştur. Kim bilir?
Hangi eleman ya? Ha? Ne dedik?
Ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus. Şimdi de hayırsever vatandaşın parasına mı göz diktin? Adam çakallığı ulusal kanala taşıdı ya. Aha geldi.
Ne haber lan kerizler?
Ya sen ne yapıyorsun Şerif amca? Şimdi de milletin rızkına mı göz diktin?
Ya Tayland'a gideceğim ya, para lazım. E bir arkadaş var, öve öve bitiremedi oraları. E tesisatçı dükkanda satacağım, parasını orada yiyeceğim.
Hmm. Hilmi için güzel bir fırsat. Senin tesisatçıyı ben alırım. Ancak sen de televizyona çıkıp hayırsever iş adamı Hilmi Gazmıkçı bana sahip çıktı deyip benim reklamımı yapacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık. Sattım gitti. Al anahtarı.
Aldım gitti.
Tayland anlattığın gibi değil mi? Bak sana güvendim, dükkanı da sattım ona göre.
Cehenneme gitmeden önce görülmesi gerekli yerlerin başında gelir. Kavimler göçünde Lut kavmi oraya göçmüş. Öyle düşün.
Ala.
Neredesin? Mına kodumun hamı petrolü neredesin ya? Oh.
Bakayım. Vallahi gitmiş. Allah taksiratını affetsin.
Dur dur bir de ben bakayım. Yok ya, kalbi atıyor onu ya.
Aa. Oo, saatte geç olmuş. Ben yemeğe gideyim artık.
Ulan ölmemiş arkadaşlar ya. Bunun şarjı bitmiş.
Ya.
Ya her gece şarja takın demiyor muyum ben size?
Allah Allah. Hocayı U S B'den mi şarj ediyoruz? Ee, bende şey var. Ara kablo var.
En son kim varsa yanında şarja taksın demiyor muyum ben? Dün gece kim vardı en son yanında?
Hilmi hatırlayamadı.
Ay. Oh. Tahsin'imi o şırfıntıya teslim etmeyeceğim. Hele sabaha şu börekler bir pişsin. Sen uyu uyu, ebedi uyu sen. Ay.
Hoca açılıyor. Lütfen bekleyiniz.
İşe yaramaz herifler. Sabahtan beri bekliyorum burada. Biriniz gelip hocamız ne yapıyor diye sormuyorsunuz.
Allah Allah. Hoca Nihat Doğan'a bağladığına göre bayağı bir sinirlenmiş.
Feyza! Bir yığın ev işi birikti. Biraz yardım et bana.
Anne benim bugün izin günüm. Off'um ben.
Duyamadım.
Anneciğim, canım annem. Nereden, ne taraftan başlayayım temizlemeye?
Yürü.
Balkonları mı yıkayayım önce?
Yürü.
Ya.
Sezai! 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 Sezai!
Ne var lan, ne var, ne var, ne var, ne var?
Ya şey benim böyle selektör yaptığım kolu var ya, o yine kırıldı ya.
Ulan Atari kolu kırar gibi haftada bir selektör kolu mu kırıyorsun sen? Manyak mısın oğlum?
C C C C C C C C C Sezai. Oğlum Sezai dedim Morse alfabesinde. Morse alfabesinde bir harf için kaç selektör yapılıyor sen biliyor musun Sezai?
Selektörle iletişim mi kuruyorsun lan sen?
Daha çok küfür edebilmek için Morse alfabesiyle küfür etmek çok kolay ya. Sadece M, N, A ve I harfleriyle mınayla yetmiş altı çeşit küfür edebiliyorsun. Ama farlar kapalı kaldı selektör kolu kırılınca.
Karanlıkta gidemiyorsun tabii.
Ne alakası var acaba Sezai? Hilmi ışığa ihtiyaç duymaz. Karşıdaki bana selektör yapıyor, ben cevap veremiyorum. Sanki aklıma bir şey gelmemiş gibi oluyor. Tarih bunu yazmaz Sezai. Yazmaz. İskele arabanda. Sintiriyi boşalt. Tornistan. Bodoslama, bodoslama. Al sana kopek. Al sana.
Kaptan, ne yapıyorsun?
Selektör yapıyor hayvan, görmüyor musun?
Kaptan, deniz feneri o.
Fark etmez. Deniz feneri de olsa büyük Hilmi affetmez. Güneş ufuktan doğar, güneş ufuktan doğar. Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey. Deniz feneri mi lan o? Bakayım. Lan deniz fenerini çarpacağız. Alarga, alarga. Hilmi böyle şeylere gelemez. O ne lan?
Hanımefendi merhaba.
Elimde bankanızdaki tüm paralardan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni. İsterseniz sıkayım.
Numaranız kaç beyefendi?
sıfır iki yüz on altı altmış.
otuz altı yandı.
Ne?
otuz altı numara siz misiniz?
Ne otuz altısı kadın? Bir numarayım ben, bir! Number one, numara uno, Cabron, Neo'yum, Jack Sparrow'um, V for Vendetta'yım. Yetmedi mi? Brazzers'taki kel adamım. Legolas'ım lan.
O başrol değil ki. Frodo olacak o.
Legolas'ım ben, onu daha çok seviyorum. Bir insan evladı kendini Frodo'ya benzetir mi? Allah aşkına Frodo ne lan? Götü yere yakından korkacaksın kadın. Çocuklar duymasındaki Çaycı Hüseyin bile daha karizmatik ondan ya.
Numara alın gelin beyefendi.
Hanımefendiciğim, bende daha güzel bir numara var. Eğer lafımı bitirmeme müsaade ederseniz.
Elimde bankanızdaki tüm paradan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni.
Güvenlik.
Her şeydir aman güvenlik tabii. Hemen güvenlik, gerisi teferruat. Tamam. Nereden alınıyor sıra numarası?
Şuradan.
İndir beni! Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya.
Bas. Sıra numarası alıp banka mı soyulur amına koyayım?
Aa, bu bizim termos değil mi? Alayım ben onu.
Ver bakalım al.
Ha, ha, ha. Elin boş gözün yaş gitme Hilmi. Kıza bir hediye aldın değil mi?
Hediye mi? Ee, üstümde hiç nakit yok benim. Kartal, bankaya çek. Şerif abi de mahallede atın. Ağırlık yapmasın. Hadi hadi çabuk.